Korkmayın ama tedbiri elden bırakmayın. Virüse yiğitlik yapmaya ise asla yanaşmayın.
Koronavirüs Bilim Kurulu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında toplandı. Toplantının gündeminde virüs tedbirleri ve aşılama çalışmaları vardı. Toplantı sonrası Sağlık Bakanı Koca açıklamalarda bulundu. Bakan Koca, üç doz aşı olmuş kişilerin iki doz aşı olmuş kişilere göre hem hastalığa yakalanma oranında hem de hastaneye ve yoğun bakıma yatışında daha iyi korunduğunu söyledi.
üç doz aşı olmuş kişilerin iki doz aşı olmuş kişilere göre hem hastalığa yakalanma oranında hem de hastaneye ve yoğun bakıma yatışta daha iyi korunduğu anlaşıldı. Ancak üç doz aşı olmuş vatandaşlarımızın aşı olmalarının üzerinden henüz çok uzun bir zaman geçmiş değil. Bu çalışmayı süre uzadıkça güncellemeye devam edeceğiz. Çalışmamızın önemli sonuçlarından biri üçüncü doz uygulamasının gerekliliğini bilimsel olarak ortaya koymuş olması. üç doz inaktif aşı ile iki doz inaktif ve bir doz m R N A aşısı yapılmış kişiler benzer oranda korunuyor. Bunun yanında üç doz aşı olmuş kişiler iki doz aşı olmuş kişilerden daha iyi korunuyor.
Bakan Koca, vatandaşlara üçüncü dozu vakit kaybetmeden yaptırmalarını tavsiye etti.
iki doz inaktif aşı olmuşsanız üçüncü doz uygulamayı geciktirmeden yaparak koruma seviyemizi yükseltmemiz gerektiğidir.
Koca, on iki yaş üstü ve kronik hastalığı olan çocuklar için de aşı randevularının açıldığını duyurdu.
Ülkemizde yüksek öğretim kurumlarına kayıt yaptıracak on sekiz yaşından küçük kişiler de aşı talebinde bulunabiliyorlar. Yurt dışına eğitime giden ve ilgili ülke kuralları gereği aşı olması gereken ancak ülkemizdeki yaş sınırının altında kalan çocuklarımızın velilerinin müracaatı halinde aşıları yapılabiliyor. on iki yaşından büyük ve kronik hastalığı olan çocuklarımız için de aşı tanımlaması yapılmış durumdadır.